Cezanı çekeceksin bırakmazsan bu batılı. Bu tefrikayı, bu bölüşü, bu parçalanmayı bırakmazsan belanı çekeceksin sen. Efendiler, dersin başında dedim ki, Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abesâ. Sakın sizi başıboş yarattığımı zannetmeyin. Allahu Teala buyuruyor. Sizi boş yere yarattığımı zannetmeyin. Başıboş değilsiniz, serseri değilsiniz, rastgele yaşayamazsınız, bildiğinize göre yaşayamazsınız. Ya ben size nizam gönderiyorum. Şöyle bir misal Allah aşkına hafızanızda tutunuz, kafanızda tutunuz ve insanlara, sözünüz geçen insanlara anlatınız, inandırınız, ikna ediniz, irşad ediniz, aydınlatınız. Diyoruz ki, bakınız inşallah, bakınız, diyoruz ki biz bunlara, siz fabrikada bir makine imal ediyorsunuz. Fabrikanız var, fabrikanın mühendisleri, teknologları, teknisyenleri bir makine icat ediyorlar. Bir makine icat ediyorlar. Mesela çamaşır makinesi diyelim, herkesin tanıdığı bir şey. Çamaşır makinesi icat ediyor. Kim? Mühendis, teknik eleman, teknisyen. Pekala, pratisyen insan çamaşır makinesini icat etti. Kimsenin bilmediği makineyi yaptı. Bravo, güzel bir makine. İcat eden, makineyi bulan adam bunu yaptı. Siz de onun patentini aldınız, fabrikasını kurdunuz. Fabrikada yüzlerce çamaşır makinesi imal ettiniz, çoğalttınız, piyasaya sürdünüz. Yetkili satıcılara, piyasaya, tüccarlara sattınız çamaşır makinesi. Bu makineyi pazara sürerken, satışa arz ederken, yetkili satıcılara verirken, makineyle beraber o makinenin nasıl çalıştığını, ne ile çalıştığını, elektrikle mi, aküyle mi, elektrikle çalışıyorsa 110'la mı, 220 ile mi, ne ile çalıştığını, ne kadar çalıştığını, ne kadar dinlenmesi lazım geldiğini, nereden bakımı yapılacağını, nereden sökülecek, nereden takılacak, bütün bunların teferruatını içine alan küçük bir kitabı da yazıyorsunuz. O kitapla beraber çamaşır makinesini piyasaya gönderiyorsunuz. Buna ne diyoruz bu kitaba? Tarifname veya teknik tarifname. O çamaşır makinesini nasıl kullanacağımızı izah eden bir teknik tarifname, küçük bir kitap. Mutlaka var, mutlaka çıkıyor. Sen şimdi çamaşır makinesini aldın.
Nasıl çalışacağını bilmiyorsun. Ne yapman lazım? Ha, bu çamaşır makinesini icat eden, bu çamaşır makinesini ilk defa bulan, bilen ve icat eden adam, bu makinenin yanına bir tane tarifname, bir kitap koymuş. Açayım şu kitabı, okuyayım, nereden fişi takılıyor, nereden çalışıyor, nereden işliyor, nereden sökülüyor, bu kitaba göre makinemi çalıştırayım demeniz lazım. En doğru yol budur, en makulü budur. Siz deseniz ki yok canım, bu makineyi icat eden mühendis bilmiyor, serserinin teki, cahilin teki, nereden bilecek makineyi, ben kendi kafama göre çalıştırırım deseniz, o makineniz ya yanar, ya patlar, ya çatlar. Verim alamazsınız, netice alamazsınız. O halde o makineyi icat eden adam kim ise onun koyduğu tarifnameye uygun olarak çalıştırmanız lazım. Peki, buraya kadar anladık. Buraya kadar mesele böyle. Şimdi bana söyler misin materyalist diyorum. Ey maddeci, ey başıboş yaratıldığını zanneden adam, bana söyler misin sen? Bir makineyi pazara, piyasaya sürerken onun yanında bir de tarifnameyi beraber nasıl çalıştığını izah eden küçük bir broşürü, küçük bir kitabı makinayla beraber pazara sürüyorsun da insan, Allah'ın yarattığı insan, insanı dünyaya gönderirken, insanı hayata gönderirken bütün makineleri yapan makine olan büyük insanı, mühim insanı pazara, dünyaya gönderirken Allah bu insanın peşinden bir tarifname, bir kitap göndermemiş midir? İşte o kitap Kur'an-ı Kerim'dir. İnsanlık bu Kur'an-ı Kerim'e göre yaşamazsa kahrolacak insanlar. İşte tarifname budur. İnsanlar bu Kur'an'a göre yaşamazlarsa kahrolacaklardır. İnne hazel Kur'ane yehdi lilleti hiye ekvam. Şu Kur'an insanı en büyük insan nizamına götürür diyor. En doğru, en haklı, en adil, en ilahi, en sağlam rejim ve sisteme götürür Kur'an. Evet, tarifnamedir insanın.